Şu ayaktaki İsmet İnönü, oturan Atatürk gösteriyorum. Oturan Atatürk, ayakta duran İsmet İnönü. Sayın Sait Küçük mekanına geliyorum. Burada hatıra olarak çekiyorum. Sayın Zeki hocamız burada. Sayın Ustam Sait Miskini burada. Hepsine de saygılarımı sunuyorum. Bu şiirimde bir yerde değiştirme yaptığım için bunu bir daha okuyorum. Bakayım nasıl yazmışım. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklarsın, abone olursunuz. Tek varlığın var, var olmuştur. Tek varlığından var olmuştur. Senin yoluna ben kurbanım. Can fedadır, candan şirinsin. Seni bildim, yalnız bakısın. Tek varlığından var olmuştur. Görülmeyeni görürsün, bilinmeyeni bilirsin. Hakimiyet, kudret, varın tek varlığında var olmuştur. Gökçeoğlu da aciz kulun, nasip eyle kurbanın olsun. Aşkın ile ben yanıyorum, tek varlığından var olmuştur. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepimizin, cümlemizin geçmişlerine Allah rahmet eylesin gani gani. Yorumda yazabilirsiniz YouTube'da. Allah'a emanet olun.